Bu videomuzun konusu dini İslami açıdan konuşurken nelere dikkat etmeliyiz? Veya erkeklerin kendi arkadaş ortamlarında veya kadınların kendi arkadaş ortamlarında veya kızların kendi arkadaş ortamlarında konuşurken nelere dikkat etmesi gerektiğinden kısaca bahsedeceğiz. Özellikle bu videoda müstehcen, açık saçık konuşmaktan, sövmekten bahsedeceğiz arkadaşlar. Özellikle müstehcen konuşmanın dinimiz açısından sakıncalarını, İslami açıdan sakıncalarını söyleyeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir numaralı kaynağım Kelamullah'tır. Yani Allah'ın sözüdür. <coughs> Dolayısıyla Allah Kur'an-ı Kerim'de bir şey zikretmiş. Adam da altına felsefi yorum yapıyor. İşte bu şöyle tabu, bu böyle tabu. Beni bunlar alakadar etmez arkadaşlar. Bunlar benim umurumda bile değil. Felsefe olmasın demiyorum. Felsefe olsun. Tamam. Konuşun, konuşmayın da demiyorum. Ama benim için birincil öncelik Allah izin vermiş mi, yasak mı kılmış bu. Çünkü niye? Ben Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere inanıyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. <coughs> Anlatabiliyor muyum? Sahih hadis-i şeriflere inanıyorum. Dolayısıyla diğerleri benim için teferruat. Öncelikli olan kelamullah'tır her zaman için. Bunu belirteyim. Şu hususa da değineyim. Videoda kısa kısa öksürük sesleri duyabilirsiniz. Zira grip oldum arkadaşlar. Yani akıntım var boğazıma doğru, yani içeriden. <coughs> Bu da bende öksürüğe sebep oluyor haliyle. Onun haricinde genizim tıkalıymış gibi, burnum tıkalıymış gibi sesler de gelebilir. Bu şekilde bir ses duyabilirsiniz konuşmamda. Bunun için kusuruma bakmayın. Konuyu neyle başlayacağız, neyle bitireceğiz? Öncelikle konuyu arkadaşlar, yani önce ayetleri okuyacağız. Kısaca böyle söyleyeyim. Önce ayetleri okuyacağız. Sonra arkadaşlar tabii çok kısa kısa gideceğim. Sonrasında hadisi şeriflerle <clears throat> bunlara örnekler vereceğiz. Peki ikincil olarak videonun konusunda neler var? Bir kadının erkekle konuşması haram mıdır? Kadın tek başına yolculuk yapabilir mi? <clears throat> Kur'an'ın kadınlara uyarıları neler? Kısaca, çok kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Tabii Kur'an-ı Kerim'deki bütün uyarıları ele almadık burada. Bazılarını <clears throat> özellikle müstehcen konuşmak ve kadın ve erkeklerin karşı karşıya gelme durumlarını ele aldık. Tabii bu sövmek de var bunların içerisinde. Kötü konuşmak, konuşmakla ilgili olduğu için video. Kötü konuşmak ve kadın erkek ilişkilerinde konuşmaların nasıl olması gerektiği, onun haricinde dışarıdaki ortamlarda <coughs> kahvehanelerde olsun, gerek arkadaş ortamlarında olsun, nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında ayetlerden ve hadislerden arkadaşlar öğreneceğiz nasıl konuşmamız gerektiğini. Son olarak şunu da ekleyeyim. Bazı arkadaşlar meşrulaştırmaya çalışıyorlar. İşte diyorlar ki arkadaşlar bunlar, yani bu konuşmalar samimiyet ortamında erkek arkadaşlar, herkes erkek burada konuşabiliriz veya herkes kadın burada konuşabiliriz. Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir şey size kim veriyor bu izni? Kafanızdan uyduruyorsunuz. Bir tane insandan alıyorsunuz. Bir felsefe kitabından alıyorsunuz. Size bunu ayet vermiyor, hadis vermiyor. Ha ben ayetlere inanmıyorum, hadisler umurumda değil diyorsan hodri meydan. İstediğini yap o zaman.
Benim için Kur'an-ı Kerim kaynak. Bitti. <clears throat> Nokta. Hadis kaynak. Nokta. Şimdi ufak ufak başlayalım. Arkadaşlar, özellikle müstehcen konuşmak hakkında, tamam mı? Ayet var mı bu konuda? Var arkadaşlar. Nisa suresi 148. ayet. Öncesine sonrasına da bakabilirsiniz ayetin. <clears throat> Ben burada sadece 148. ayeti zikredeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. La yuhibbullahu, Allah sevmez. Öncelikle 40 kelime manası vereyim. El cehra bis-su'i minel kavli. Kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez diyor Allah. İlla ancak istisna edatı var. Men zulime. Zulme uğrayan, haksızlığa uğrayanlar hariç Allah kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez diyor ayet. Ve kâne Allahu semi'an alime. Ve kâne Allahu semi'an, muhakkak ki Allah <coughs> hakkıyla işitendir. Alime, hakkıyla bilendir. <coughs> Şimdi mealini okuyayım. Allah kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez. Ancak haksızlığa uğrayan başka. Bu başka manası da buradaki illa istisna edatından çıkıyor. Onu da belirteyim. Allah her şeyi işitici ve bilicidir şeklinde meal vermişler. <clears throat> Şimdi bu ayetten biz ne anlıyoruz arkadaşlar? Bakın. Kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez diyor Allah. Bir husustan bahsedeceksiniz. Özellikle ben Discord gruplarında, <clears throat> oyun gruplarında, ne bileyim çeşitli League of Legends özellikle. Özellikle League of Legends, ikinci sırada Call of Duty <clears throat> ve Discord sunucularında müstehcen konuşmaların ve sövme hakaretlerin çok şey yapıldığını görüyorum. Bir mevzuyu adam anlatıyor. Öyle bir anlatıyor ki açıkça diyor ki bundan bir şey olmaz. Burası erkek ortamı, arkadaş ortamı. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Böyle bir saçmalık yok. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey yok. O senin uydurman. Allah ne diyor? Açıkça söylenmesini sevmez diyor ayette. Daha nedensin yani? Diğer ayetlere de geleceğiz. Hadisleri de söyleyeceğiz. Biliyorsunuz hadisler ayetleri bir manada tefsir eder. Hadisler ayetleri tefsir eder. Evet. <coughs> Dolayısıyla bu konuda hadis-i şerifler de var. Ve adam diyor ki biz bunları konuşabiliriz. Beğenmiyorsan defol git diyorsun ki yani sen bana. Biz istediğimiz haram işler, sen defol git. Resmen bunu diyor bana. Ve kendince meşrulaştırıyor. Hatta bazıları bu ses kayıtlarını başka yerlerde paylaşıyor. Bazıları <coughs> bunu oyun videosunun içerisinde paylaşıyor. Bazıları hususi bir konuşma olarak görsellerle mörsellerle böyle sunum yaparcasına paylaşanlar var Discord'da. Ve bunların da yaşı küçük. En kötü ihtimalde o. <clears throat> 18-19 yaşındalar. Anneleri babaları nasıl ahlak vermiş? Arkadaş ortamında olur böyle şeyler. Olmaz öyle şeyler kardeşim arkadaş ortamında.
Ortada ayet var. Sen nereden aldın kaynağını? Senin kaynağın kim? Mark'tan mı aldın? John'dan mı aldın? Gavurun birinden almış getirmiş dışarıdan. Sokak ağzı gidiyorlar kahvede. Cahil cahil insanlarla konuşuyorlar. Bu arada kahvede oturanların hepsine cahil demiyorum ha. Yani kahvede genellikle kahvehanelerde boş işi olmayan insanlar oturur. Veya o anda adamın işi yoktur. Dinlenmek için gitmiştir. Onlar oturur. <clears throat> Bunu kastediyorum. Ama boş adamlar var mı orada? Var. Kahvehanede adamın biri küfrediyor. Geliyor onu burada söylüyor Discord'da. Sunucuda söylüyor. Sonra diyor ki o bunlar serbest. Senin ben zihniyetinin içine edeyim. Böyle zihniyet mi olur? <coughs> Biraz kaba oldu. Evet. Kusuruma bakmayın ama kızıyorum yani. Öyle kelimeler duyuyorum ki bazen. Ya bir şey anlatacaksanız açık açık söylemenin de bir manası yok. Adam bana şunu şunu sövdü. Sövdü dese yeterli. Küfürleri sayıyor orada bana. Anlatırken. <coughs> Arkadaş iyi niyetli olabilir ama küfürleri niye zikrediyorsun ki? Ondan sonra bir bayandan bir erkekten bahsedecek. Bütün cinsel organların isimlerini sayıyor. Olanları açık açık söylüyor. Kötü söz söylüyorsun. Dil zinası işliyorsun yani. Şimdi diğer açıklamalara gelelim. Çok uzatmamak adına. En önce uyarı bize. Kadınlarla erkekler konuşabilir mi işte? Ne derecede konuşur? Veyahut da konuşma ortamlarında nelere dikkat etmek lazım? <coughs> Bunlara değineceğiz. Öncelikle kadınlarla erkekler <coughs> zaruret olmadıkça havadan sudan işte ondan bundan oturalım, çay kahve içelim baş başa falan filan. Özellikle nikah düşen şahıslarla arkadaşlar oturmak caiz değil. Haram. Nikah düşüyor çünkü. Yani o yabancı bir kadın, onunla oturamazsın sen kafana göre. Onun öyle hele hele baş başa hiç oturamazsın. Bir de bu günahı günümüzde <coughs> övüne övüne söylüyorlar. Yetmiyor. Yetmiyor. Bunu birine tavsiye manasında paylaşıyorlar. Neymiş? Ben tecrübelerimi aktardım. İyi halt yedim. Bütün günahlarını anlattın. Ahirette kendine şahit çıkarttın. Yarın ahirette ben diyeceğim ki Ya Rabbi bu şöyle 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 işlediği bütün fücurları anlattı. Allah bana sorduğunda <clears throat> yalan mı söyleyeceğim? Haşa ve kella. Günah işlediyseniz bile anlatmayın. Bir kişinin günahı sorulmaz, anlatılmaz hiçbir şekilde. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? Mümkün mertebe günahı anlatmaktan kaçınmak lazım. Saklayın, tövbe edin. Günahınızı saklayın, tövbe edin. <clears throat> Kişi ne fücur işlediğini kendisi bilir. Dolayısıyla fücurlarınızı sağda solda anlatmayın. Zaten günümüzde flört etmek öyle bir hale gelmiş ki kızla erkek çıkıyorlar, konuşuyorlar. Konuştukları bütün yaptıkları pislikleri geliyorlar Discord sunucusunda günlük günübirlik anlatıyorlar ve bunların yaş ortalaması da 15-16. Geri kalan 25-30 yaşındakileri hiç düşünmek bile istemiyorum. Sonra bir de diyorlar ki burası arkadaş ortamı, burada olur. Senin ben zihniyetine tüküreyim ya. Böyle saçmalık olabilir mi? <coughs> Bir de sorsam Müslümanız, biz de Müslümanız. Yo, benim Müslümanlık tanımımda böyle konuşulabileceğine dair ne ayet var ne hadis var. Tam tersi var ama. <clears throat> Şimdi diğer hususlara da geçelim. Bu arada öksürüklerim için kusura bakmayın dediğim gibi. <coughs> İdare edeceksiniz artık. Nur suresi 30. ayette ne diyor Allah? Mümin erkeklere söyle diyor, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Bu onlar için daha arındırıcıdır, daha temizleyicidir. Allah onların bütün yaptıklarından haberdardır buyuruyor Rabbimiz. Peki müstehcen ne demek? <clears throat> Bunlara gelelim önce. Müstehcen konuşmak, müstehcen bilmem ne. Müstehcen demek edebe aykırı, edebe aykırı olan açık saçık olan demek. Açık saçık. Açık seçik değil bak. Açık saçık. Anlatabiliyor muyum? Fuhuş demek yani. Eşittir fuhuş. Fuhuş bir manası da çirkin söz söylemek. Fuhuş hem avret mahallini açmak demek olduğu gibi herkese karşı hem de <clears throat> kötü, çirkin söz söylemek manasına da geliyor. Haddi aşan her şey fahiş deniyor. Fahiş, haddi aşan demek. Haddi aşma manası var fuhuşta. <clears throat> Buradaki anlamı, yani bizim konuşmamızda kullandığımız anlamı çirkin olan işleri açık kelimelerle anlatmak. Müstehcen yani edebe aykırı, ahlaka aykırı, açık saçık konuşmak demek. Abdest bozmak ve cima etmek, <clears throat> açık açık söylemiyorum. Cima etmek için kullanılan kelimeleri açıkça söylemek böyledir. Yani dil zinasıdır, fuhuştur, haddi aşmaktır. Çünkü yukarıda Allah ne diyordu? Kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez. Allah haksızlığa uğrayanlar haricinde kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez diyor. Ayet açık ya. Bu kelimeleri yani abdest bozmak ve cima için kullanılan kelimeleri açıkça söylemek böyledir dedik. Bu kelimeleri söylemek fuhuştur. Çünkü bunları söylemek mürüvvet ve dindarlığa uygun değildir. Hayayı da giderir. Bunları anlatmak gerekince açık olarak söylenmemeli, kinaye olarak söylenmelidir. Edepli olan, salih olan <clears throat> bir insan fuhuş söylemeye mecbur olursa dahi kinayeli olarak söylemelidir. <clears throat> Çok zorda kalırsa açıkça söyleyebilir ama çok zorda kalırsa. Zorluk yok ortada. Sohbet muhabbet ortamı. Burası ortam, samimiyet ortamı, burada söylenir. Hayır, söylenmez kardeşim. Bazı şeyler konuşulmaz diyoruz. Adamlar annesinden babasından bu ahlakı almamış. Kalkıyorlar bunları birbirlerine anlatıyorlar. Yetmiyor. Bunları internette yayınlayanlar bile var. Bunlara ne diyeceksin? Bunları zaten yerden yere vursam yeridir yani burada. <clears throat> Neyse, onların üzerine çok gitmeyelim. Adam Facebook'ta, ya neler gördüm ya. Adam Facebook'ta bir konuşma paylaşmış. Müstehcen olmayan hiçbir yeri yok. Oyun sunucusu, sözde oyun sunucusu bu da. Yani ne yapıyorlar? Gemi oyunu oynuyorlar. Gemi.
Al birini vur ötekine. Neyse. LoL'de de aynı. <coughs> Yeniliyor, sövüyor millete. Kardeşim fuhuş işlemeyin, değil mi? Ve hoca adayı olarak tamam ben de oyun oynuyorum, insanım. Doğrudur. <coughs> Ama oyun ortamlarında ben baktığım zaman şöyle fuhuş ortamı, kötü sohbet gördüğüm zaman rahatsız oluyorum. Bunu söylüyorum. Adam da diyor ki beğenmiyorsan defol git. Yani şunu diyor bana. Diyor ki <clears throat> senin söylediğini biz kabul etmiyoruz. Biz günah işlemeye devam edeceğiz. Bu demektir bu. Yani biz önemli değil bizim için ayet hadis. Ben ne takarım ki onu? Konuşurum kafama göre. Hayır, açıkça söyleyemezsin ya. Bitti. Bu kadar. <clears throat> Zaten sövmek kul hakkı, oralara hiç girmeyeceğim. Bunlar zaten günah. Açıkça söyleyeyim. Tahrimi mekruh veya haram. Mekruh veya haram. Açık. <clears throat> Kinaye bir şeyi açık anlamları başka olan kelimelerle anlatmak. Yani doğrudan anlamı farklı ama ikincil anlamı doğrudan kelimeyi kasteden başka bir kelimeyle anlatmak. Bir şeyi açık anlamları başka olan kelimelerle anlatmak. Mesela Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'deki bir ifadesinden örnek verelim. <clears throat> Nisa suresi 43. ayetin içerisinde cima için, yani cinsel birliktelik için Allah lems kelimesini kullanır. Yani dokunmak kelimesini kullanır. Alemlerin Rabbi, tabii ki farklı hikmetleri vardır. Bunu söylemekten de Allah'a sığınırım ama şunu ifade edeyim. Alemlerin Rabbi Kur'an-ı Kerim'de bunu açık açık zikretmiyor. Bakın. Dokunmak olarak, kinaye olarak zikrediyor. Düşünün. Alemlerin Rabbi. <coughs> Anlatabiliyorumdur umarım. <coughs> Erkek ve kadın biri diğeri için cinsel uyarıcıdır. Bu sebeple yabancı, aralarında evlilik bağı veya devamlı evlenme engeli. Mesela devamlı evlenme engeline örnek olarak anne, kız kardeş, işte büyük anne, annenin annesi örnek verilebilir. Evlenme engeli bulunmayan ise dışarıdan geçen normal bir bayan veya normal bir kadın demek. Erkek ve kadınların birbirlerine karşı ölçülü ve mesafeli davranmaları gerekli. Tamam mı? Yine yabancı bir kadının yabancı bir erkekle baş başa kalması da doğurabileceği sakıncalı sonuçlar dolayısıyla yasaklanmıştır. İslam'da yapılan suçun karşılığında ceza vardır. Ama suç işlenmeden önce önlemlerin alınması İslam'da çok önemlidir. Dolayısıyla İslam daha suç işlenmeden önce önlem alır. <coughs> Tamam mı? İslam suç işlenmeden önce suçu işletecek bütün yolları kapatır arkadaşlar. İslam'ın böyle güzel bir yönü var.
Evet, aralarında devamlı evlenme engeli bulunmayan bir erkek ile bir kadının bir yerde baş başa kalmaları İslam hukukunda halvet terimiyle ifade edilir. Hadislerde aralarında nikah bağı veya devamlı evlenme engeli bulunmayan bir erkek ile bir kadının başkalarının görüşüne açık olmayan <coughs> kapalı bir mekanda baş başa kalmaları yasaklanmıştır. Başkalarının görüşüne dediğimizde yani devamlı girilip çıkılan, işte asansör gibi, sınıf gibi, hatta sınıfta bile hani <coughs> uygun değil pek. Çünkü çok tehlikeli. Dolayısıyla devamlı insanların girip çıkmadığı anlık olarak yerlerde kadın ve erkeğin baş başa kalması dinimizce yasaklanmıştır. Bir hadisi şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa yanında mahremi olmayan bir kadınla yalnız kalmasın. Çünkü böyle bir durumda üçüncüleri şeytandır buyuruyor. Müslim, <coughs> Hac 74, Tirmizi, Ra'da 16, Müstedrek'te geçiyor. Okuyamadım da. Hasta olduğum için bu şekilde buyurmuş Peygamber Efendimiz. Böyle bir durum karşı cins için tahrik edicidir. Zinaya veya dedikoduya ya da tarafların iffetlerinin zedelenmesine yol açabilir. Bundan dolayı İslam bu yolu kapatmıştır. Bu yasaktır, haramdır. <clears throat> Bu kadar basit arkadaşlar. Müstehcen konuşmayı zaten anlattık. Çok üzerine de düşmek istemiyorum. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Bir kadının erkeklerle konuşması haram mı? Kötülüğün önlenmesi kadar ona giden yolların da kapatılması önemlidir. Öte yandan iffet ve namusun lekelendiğinde geri dönüşü ve telafisi olmayan bir zarar ortaya çıkmış ve temel bir kişilik hakkı ihlal edilmiş olur. Bu sebeple anılan muhtemel olumsuz sonuçları önlemek gayesiyle kadının yabancı bir erkekle kapalı bir mekanda baş başa kalması, kadının yanında mahremi bulunmadan yolculuk etmesi <clears throat> uygun görülmemiştir. Ancak bu tür davranışlar kendiliğinden değil. Bakın, kendiliğinden değil. Yani kadının yolculuk yapması doğrudan doğruya haram değil. Peki neden dolayı haram? Veyahut da neden dolayı caiz değil? Mahrem bulunmadan yolculuk etmesi niye uygun değil? Çünkü bu tür davranışlar kötülüğe yol açabiliyor. Ancak bu tür davranışlar kendiliğinden değil harama yol açması sebebiyle yasaklandığı için belirli ihtiyaç ve mazeretin ortaya çıkması veya anılan sakıncaların bulunmaması halinde caiz görülür. <clears throat> Yani anlayacağınız mazeretin ortaya çıkması veya anılan bir sakıncanın bulunmaması halinde caiz görülür. Bir mazeret var. Kadın hasta, doktora gidecek, <clears throat> doktora görünecek. Burada Yanında mahremiyle beraber <clears throat> gidip görünebilir veya gidecek alışverişte bir erkekle konuşacak. Burada caiz, alışverişe gidebilir. Yani yakın bir markete, bir yere <clears throat> çocuğunu okula bırakıp alıp çocuğunu okula bırakacak, çocuğunu okuldan alıp gelecek. Bunlar caiz arkadaşlar, bu tür şeyler. <clears throat> Bizim dediğimiz uzun, çok yani uzak yolculuklar, başka illere yolculuklar gibi şeylerde zaten kocasından izin alması ayrı bir şey, güvenliğini sağlaması ayrı bir şey. Bunlara hep dikkat ediliyor. Bu demek değildir ki kadın kendi başına otobüste yolculuk yapamaz. Ben bunu kastetmiyorum. Benim kastettiğim şey ne miktarda yolculuk yapamaz ve neden <coughs> uygun görülmemiş. Benim kastettiğim şey neden dolayı bunun caiz olmadığı veyahut da uzun mesafelere yolculuk yapılmasının caiz olmadığı hususunda. <coughs> Kadın tek başına yolculuk yapabilir mi? <coughs> Bir kadının erkeklerle konuşması haram mı? Ancak bu tür davranışlar kendiliğinden değil, harama yol açması sebebiyle yasaklandığı için belirli ihtiyaç ve mazeretlerin ortaya çıkması veya anılan sakıncaların bulunmaması halinde caiz görülmektedir. Şuranın altını çizelim. Belirli ihtiyaç ve mazeretlerin ortaya çıkması veya anılan sakıncaların bulunmaması halinde <coughs> caiz görülebilmektedir. Kadın tek başına yolculuk yapabilir mi? Nitekim yol emniyetinin bulunması veya kadınların ayrı bir kafile teşkil etmesi halinde kadının mahremi bulunmaksızın yolculuk etmesinin caiz görülmesi bu anlayışa dayanır. <coughs> Yani kadınlar hep birlikte toplu olarak bir yere gidebilirler veya bir markete gidip hemen kısaca alışveriş yapıp <coughs> gelebilir veya okula kendi çocuğunu bırakır, çocuğunu okuldan alıp gelebilir. Bunlar caiz, bunlarda hiçbir sakınca yok. <coughs> Tabi kaidelerine uyulursa sakınca yok. Öte yandan bu tür kurallar ve kısıtlamalar genel ve yaygın durum ölçü alınarak ve muhtemel sakıncalar gözetilerek konulduğundan kişilerin anılan sakıncaların kendileri hakkında varit olmayacağına inanmalarından ziyade objektif tespitler ölçü alınır. Kişilerin anılan sakıncaların kendileri hakkında varit olmayacağına inanmalarından ziyade objektif tespitler ölçü alınır. Yani objektif bir şey var, bir de kişinin kendi kişisel şahsi görüşü veya yaşantısı var. Kişinin şahsi görüşü veya yaşantısı dikkate alınmıyor. Objektif, yani genelde durum nasıl? Bu dikkate alınır. Erkek ve kadının birbirinin davranış, söz ve tavırlarından etkilenmesi kaçınılmazdır. Bunu en aza indirmek ve buna yol açacak durumlardan dikkatli bir şekilde sakınmak gerekir. <clears throat> Bu konularda da Nur suresinde, tamam mı? 24, 30, 31. <coughs> Böylece duyu organlarının her birinin cinsi uyarılmaya karşı kontrol altında tutulması, iffet ahlakının yerleşmesi bakımından önem taşımaktadır. Bu da güçlü bir iç disiplin ve kendine hakimiyet ile sağlanabilir. Bunu yapmanın yolu da buradaki ayet ve hadisleri yaşantımızda uygulayarak, ölçülere dikkat ederek olur. Kur'an'ın kadınlara uyarıları neler? Kısaca bunlardan da bahsedeyim. Cinsi uyarıcılık özelliği bakımından kadınların durumu çok daha fazla hassasiyet gösterir. Bunun için kadınların daha dikkatli davranmaları istenmiştir. Yabancı erkeklerle konuşurken kadınların kalpte şüphe uyandıracak ve karşısındaki kişiyi yanlış anlamaya sürükleyecek tarzda ciddi ve ağırbaşlı olarak konuşmaları <coughs> Ahzab suresi 33, 32. <coughs> Süs ve endamlarını yabancılara göstermeleri Nur suresi 31. <coughs> Bunun içinde sokağa çıktıklarında güzelce örtünmeleri yine Nur suresi 31, Ahzab suresi <coughs> 33, 59. Hem sure numarasını hem ayet numarasını veriyorum. Siz ikisine de bakarsınız. Bu gayeye matuf, yani bu gayeye atfedilen emirlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadınların kendi evleri dışında başkalarına hissettirecek derecede koku sürünerek dolaşmalarını hoş karşılamamış ve bunu edep dışı bir davranış olarak değerlendirmiş ve yasaklamıştır. <coughs> Tirmizi Edep bölümünde geçiyor. <coughs> 35 ve diğer Müsned'de vesaire vesaire hadis kitaplarında da bunlar geçmekte. Yani biz buradan neyi anladık bugün? Müstehcen konuşmak caiz değil. Kadınların durduk yere havadan sudan <coughs> erkeklerle baş başa kafalarına göre çıkıp gezmeleri, konuşmaları caiz değil. Bunlar haram arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben de hoca adayı olan bir kardeşiniz, bir arkadaşınız, bir abiniz olarak <coughs> bu ortamlarda durmuyorum, bulunmuyorum. <coughs> Bulunmamaya gayret ediyorum. Uyarıyorum önce, bakıyorum. Uyarıdan laf anlamayan insanlarla arkadaşlar fazla konuşmuyorum, bağımı kesiyorum. O ortamlardan uzaklaşıyorum. Emin olun kendileri kaybediyorlar. Çünkü dediğim gibi ayetler var, hadisler var. <clears throat> Elimden geldiğince bunlara riayet etmeye çalışıyorum. Bunlar önemli şeyler. Biz kötü söz söylemiyor muyuz? Öncelikle kendime de <clears throat> geleyim. Biz de hata yapıyoruz, insanız sonuçta. Ama ben hata yaptığım zaman diyorum ki kardeşim bak şu kelime hatalı, bu yanlış. <clears throat> Kullanmamam lazım. Birisi uyardığı zaman bunu söyleyebiliyorum ve kullanmıyorum bir daha. Ama bazı arkadaşlar çok müstehcen konuşuyorlar, çok küfür ediyorlar. Bunlar caiz değil, haramdır. İster arkadaş ortamında olsun, ister başka yerlerde olsun. Haksızlığa ve zulme uğramadığınız sürece bunları kullanamazsınız. Kısaca böyle.